Öncelikle merhaba. Benim konum Excel'de yazdır, hazırla, gönder, yayımla ve kapat komutlarını anlatmak. Hazırlaya gelelim. Hazırla özellikler ilk başlık. Burada görüldüğü gibi yazının ismini, başlığı, konuyu, anahtar sözcüğü, kategoriyi duruma göre ayırıyoruz ve istersek de açıklamada bulunabiliyoruz. Belge incelede çalışma kitabında gizli meta veriler veya kişisel bilgiler bulunup bulunmadığını denetler. Örneğin şunlardan bakarak tikleri işaretleyip aradığımızda bakarız. İşimize yaramayanları çıkartabiliriz. Buradan denetledik mi? Şu belgenin göründüğünü gösteriyor. Buradan tümünü kaldır dediğimizde kaldırmış oluruz. Tekrar yeniden denetle deyince denetle işlemi başa geliyor. Belgeyi şifreleme oluşturduğumuz Excel belgesini şifrelemek için kullanılmış. Örneğin tıkladığımızda burada parolayı gireriz. Herhangi bir parola girdikten sonra tamam dedikten sonra bu dosyaya bizden başka kimse giremez. İzni kısıtla kişileri düzenleme, kopyalama ve yazdırma olanaklarını kısıtlayarak erişim verir. Burada sınırsız erişim, sınırlı erişim, kimlik bilgilerini yönet kısımları da vardır. Dijital imza ise görünmez bir dijital imza ekleyerek çalışma kitabının bütünlüğünü sağlar. Örneğin tıklayalım şuna. Burada Microsoft Office dijital imzalara kağıt imzalama deneyiminin tanınmışlığıyla dijital biçim kolaylığını birleştirir. Bu özellik kullanıcılara bir belgenin bütünlüğünü doğrulama yeteneği sağlarken kanıt olarak kullanımıyla ilgili kanunlar yasal bölgeye göre değişebilir. Bu nedenle Microsoft bir dijital imzanın yasal yaptırımlarıyla ilgili garanti veremez. Office pazar yerinde kullanılabilir olan üçüncü taraf dijital imza hizmet sağlayıcıları farklı düzeyde dijital imza garantileri sunabilir deyip burada imza hizmetlerine şey yapıp tamam deyip tekrar başa dönebiliyoruz. Pardon, başa dönüyoruz dedim. Burada kimlik alma ya kendi kimlik oluşturma seçeneklerine gidebiliyoruz. Kendi dijital kimlik al diyelim. Buradan internete bağlanıyor. Oradan dijital kimlik alabiliyoruz.
Son olarak işaretle çalışma kitabının, yani Excel belgemizin son halini aldığını okuyuculara bildirir ve kitabı salt okunur yapar. Uyumluluk deneyincisini çalıştır. Excel'in önceki sürümlerinde desteklenmeyen özellikleri denetler. Örneğin Office 2007 kullanıyoruz. 2003'te destekleniyor mu, desteklenmiyor mu, hangi özellikleri, onları denetler. Gönder seçeneğini oluşturduğumuz Excel belgesini e-posta seçeneğine tıkladığımızda bu Excel belgesinin bir kopyasını e-postaya ileti olarak gönderir. İnternet faksı seçeneğinde ise yine Excel dosyamızı faksa göndermek için bunu tıklamamız yeterli. Yayımlaya geldiğimizde Excel hizmetleri Excel servis için kaydedin, tarayıcıda ne göstereceğini belirtin ve seçenekleri ayarlayın diyor. Mesela tıklayalım. Burada Excel'i oluşturduğumuz Excel dosyasını kaydediyoruz. Belge yönetim sunucusu çalışma kitabını bir belge yönetim sunucusuna kaydederek paylaşır. Yani burada bir nevi kaydetme seçeneği. Belge çalışma alanı oluştur. Çalışma kitabı için yeni bir site oluşturun ve yerel kopyayı işlenmiş durumda tutun. Kapat seçeneğinde ise Microsoft Excel çalışma sayfasını kapatır veya proje sunum listesi, ikisinden herhangi bir tanesini buradan kapatabiliyoruz. Evet, konumuz bu kadar. Umarım yeterli olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler.